Aa, ne oluyor ya?
Bö. <laughs> Haftaya başlamak normal bir şaka. Ha? Görüşürüz. Aa, aa, aa.
Ama hayır, seni kurtaracağım. Gel buraya.
Aa, teşekkürler.
Rica ederim.
Hey! O benim erkek arkadaşım. Gelsene bebeğim. Üf, kötü kız, sen görürsün. Ah. Savaş demek istiyorum. Ah, yakışıklı prensim, gözlerimin nuru. Yakında seni eve götüreceğim. <laughs> Ya da şimdi de götürebilirim. Canım sevgilim. Kalbim senin ve seninki de benim. Sonsuza dek. Ya. Ha? Bunu saklamalıyım. Bunu nerede güvenli bir şekilde saklayabilirim? Aha, şurası güvenli görünüyor. Ha, ah, çok yüksek. Biraz daha. Ah, üf, tam bir hayal kırıklığı. Ama ha, dur biraz. Tam da bu lazımdı. <laughs> Umrunda olacağını sanmıyorum. <laughs> Mükemmel, hadi bakalım. <laughs> Bu topuklular beni daha yükseğe çıkarıyor. Birkaç santim daha. Tamamdır, tamamdır. İşte artık başlıyoruz. Güzel. Aa, olamaz. Aa.
Onu öptü. Ha? Yardıma ihtiyacı var.
Ha?
Yakaladım. İyi misin bebeğim?
Evet, teşekkür ederim. Ha?
Bu koku da ne? Uf, ne? Sarımsak mı? İğrenç. Benden uzak dur.
Aa.
Of, hoşça kal.
Ah, ne oldu? Altı üstü sarımsak. Üf. 2 elma lütfen. Al bakalım. Teşekkürler. Ha? Kahramanım çok yakışıklı duruyor.
Bir şeyler yiyelim mi?
Çok gerginim. <laughs> Selam.
Ha? Selam.
Ah tanrım, bir vampirmiş. Aha!
Sessiz ol, onu uyandıracaksın.
Ah, ah, bu neyin gürültüsü? Of! Ay, özür dilerim.
Neden?
Bu şey de ne? Çok yapışkan.
Bu mu? <laughs> Bu sadece domates suyu.
Tabii ki domates suyu.
<laughs>
Kurabiye.
Tabii.
Hı? Elin üşümüş.
Bugün çok soğuk. Gitmem gerekiyor.
Ha? Çok tuhaf. Onun hakkında bilgi bulmalıyım. Ne yapıyorsun?
Matematik kitaplarımı almalıyım. <clears throat> Sıkıştı. Hadi açıl lütfen. Amanın. Tekrar taksam iyi olur.
Bu ne güç? Yakından bakalım. Gizlenmem gerekiyor.
Ve tamamdır. Tarzıma bak. Havalıyız.
Ha? Ne?
Kim o? Küçük gözlerimle bakayım. Bir şey yokmuş. Hazırız.
Pişt, şuna bak. Hoşuna gidecek bir şey aldım.
Öğlen yemeğim gelmiş.
Afiyet olsun.
Evet, teşekkür ederim. Can suyum.
Hey dostum, parası nerede?
Üzgünüm, al şu bozuklukları.
Seninle iş yapmak güzeldi.
Aynen öyle. Leziz.
Gözlerime inanamıyorum. Ha? Neler oldu? Bu hiç iyi görünmüyor. Bu adam neyin nesi? Bakalım. Parmaklarımız klavyede dans etsin. Hızlı ve güçlü. Kırmızı içecek. Soğuk eller. Yarasaya dönüşmesi. Vampir mi? Aman tanrım, o bir vampir mi? Hayır, hayır, hayır. Bir dakika şimdi. Bu çok havalı. Burada bir yerlerde olacaktı. Buradaymış. İşte ihtiyacım olan kitap. <laughs> Vampir makyajı. Bakalım ne diyor? Kırmızı gözler, soluk ten, dişler ve kırmızı pelerin. Tamam, hadi bakalım. Başlayalım. Hı? Ama böyle değil. Oh, yüzümüz yeniden temiz. Iy. Ha, bu işe yarayacaktır. Soluk ten geliyor. Ha, ha, hapşı. Harika, soluk ama tatlı. <laughs> Ve soluk cilt tamamdır. Sırada kırmızı gözler. Peki bu nasıl olacak? Aa, buldum. Harika bir koleksiyonum var. Neredeydi şu ya? Ha, bu kutunun içindeydi. İşte buradalar. <laughs> Kutsa beni, TikTok zamanı. Hadi bakalım. Abrakadabra, ruhlara nüfuz eden kiraz rengi gözler. Buyurun. İnci gibi alacakaranlık dişler. Hop bir de hop hop ha ha ha. Muhteşem gotik bukleler, bayıldım. Oh. <laughs> Paylaşalım. Oh. Ne? Olamaz. Hala sarışınım. Aa, bir fikrim var. Bu saç spreyi manyak bir şey. <laughs> Biraz buraya, biraz şuraya sıkalım. Kahramanımsın. <laughs> Şimdi vampir gibi oldun mu? Of. Bu hiç iyi değil. Amanın. Kıyafetimi değiştirmeliyim. Burada bir şey var mı? Aa, dede.
Atıştırma zamanı. Mis mis. Oh. Sandviçim.
Teşekkürler dede. <laughs> Lezzetli bir promosyon. Ekose bir elbise için bayağı sevimli. Yeni bir sıra dışı vampir tarzı. Oh, sıra spot ışığında podyum yürüyüşümde. Hey, ne haber? Bu benim yeni ben. <laughs> Nasıl ya?
Vay, gerçekten ateşli bir hatun.
Ne dedin sen?
Hiçbir şey.
Aa, aa, ah, ne oldu şimdi? Makyajım.
Tam bir eziksin.
<laughs> Hey! Aa, dur lütfen.
Sen yelloz, kaybol.
Aa, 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 ama, aa, aa, ama.
<laughs>
Canı yandı.
Sakın diyeyim.
Olamaz.
Geri çekil. Acı çekeceksin. Vampirlerin hiç acıması olmaz.
Ne? Hayır, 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 hayır. Yapma. Aa, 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 git.
<laughs>
Hey sen, cesaretin varsa bana gel.
Bırak beni.
Buraya gel hadi. Aynen öyle. Yakaladım. Ayak altından kalkmış oldu.
Ya, teşekkür ederim. Beni yine kurtardın. Isır beni.
Hey, okulda öpüşmek yasak. Hemen dağılın. Tamam hocam.
Tamam hocam.
Gençler. Ucuz atlattık.
Şimdi ne yapacağız?
Buldum. Parti.
Bakalım kime denk gelecek.
Ben mi? Çok tatlı.
Haha, fena değil. Geliyorum bebeğim, bekle beni.
<laughs> Ah, olamaz.
İşte geldim. Ne şanslı adamsın, emin misin? Aha, olamaz. Öpücükler hamilelikle sonuçlanıyormuş. Oh hayır.
Müthiş.
Çok tatlısın.
Bir dakika, içimde bir şey büyüyor. Hamileyim.
İşte oluyor, işte oluyor.
Aa!
Buna dayanamıyorum, kaç. Tüh, beklenmedik bir şeydi galiba. Ben de kaçsam iyi olacak.
İşte atıştırmalıklarınızı getirdim.
Çekil.
Aa. Oh, siz hamile misiniz?
Hayır, lütfen anneme söyleme.
O hamile.
Kapa çeneni. Sadece ağzını kapalı tut.
Tatlım, ben geldim.
Ah, hayır, işte geldi. Lütfen bir şeyler yap, herhangi bir şey.
Ben bu konularda pek iyi değilim.
Sonunda. Şimdi bana tuvalet kağıdı lazım. Ah evet, bu çok güzel. Şimdi sıra ellerimde. İyice yıka, aynen böyle.
Aa, demek böyle yapılıyor. Güzel görünüyor. Tekrar görmek istiyorum.
Hayır, ciddi misin, yine mi? Tamam o zaman. Hoş değil ve yavaş da değil tuvalet kağıdı. İnanılmaz. Ha, hayır, lütfen bir daha yapma.
Haklısın.
Bu nasıl mümkün olabilir?
Tekrar.
Kes şunu, yapma lütfen.
Hey, orada neler oluyor?
Ve tekrar bir daha, tekrar tekrar.
Hayır, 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 sen bana ne yapıyorsun?
Tak tak.
Ne var?
Gerçekten tuvaleti kullanmam gerekiyor, yoksa Tüh, yoksa ben ortalığı batırabilirim.
Tamam tamam, al artık, tamamen senin. Yine nefis bir sosisli sandviç. Peki ne kadar kilo aldım? Hadi öğrenelim. Ama yalnız artık hiçbir şey göremiyorum. Bu katlanılmaz bir şey. Ama aklıma bir fikir geldi. Peki ya başka bir yol denersem? Şimdi bir göz atalım. Ne? Yok artık. Bu kadar mı şimdiden mi? Ah hayır, şişmanladım. <laughs> Tabii eğer. Başka bir yol deneyeceğim. Yarasa. Şimdi bir yarasa olarak ağırlık yapmaya çalışalım. Böyle daha hoşuma gitti. Bu dahice. Bir sosisli sandviç daha yiyebilirim. Çok lezzetli. Şimdi biraz uyumam lazım. Ha? Ne oldu? Bebek. Oh hayır, biraz dinlen lütfen. Oh hadi ama artık uyuyabileceğin bir yer bul. Beni gerçekten deli ediyor. Bu çocuk ne istiyor? Aa, sanırım rahat etmenin bir yolu var. Tabii ki var. Hadi bir bakalım.
Yani önce güvenlik. Gözlükleri takın. Şnorkele de ihtiyacım olacak. Evet, şu anda tam da ihtiyacım olan şey bu. Hazır, başla. Ha? Ne? Nerede bu?
Buna senden daha çok ihtiyacım var. Onsuz da yapabilirsin. Bay bay. Ah böyle çok rahat. Hem benim hem de bebeğim için.
Selam tatlım, sana bir şey diyecektim.
Olamaz.
Aa!
Anne hayır, düşündüğün gibi değil.
Tatlım, lütfen bunları unutma.
Şunu geri ver, geri ver.
Bırak onu, git başımdan. Aa merhaba anne.
Ha?
Bir daha.
Ah, her neyse, iyi eğlenceler.
Güle güle anne. Bacaklarımı tıraş etmem lazım. Ah yine mi? Ama bence yeni tıraş bıçağımla bunu kolayca yapabilirim. Hadi başlayalım. Al hadi ama. Oh hayır, yetişemiyorum ki. Sanırım burada fazladan bir ele ihtiyacım var. O eli nerede bulacağımı biliyorum. İşte buradasın. Buraya gel, sana işim düştü.
Aa, peki.
Al şunu ve hiçbir şeyi atlama.
İnanamıyorum, olamaz, ne yapıyorsun?
Merhaba hanımefendi, sadece güzellik bakımı yapıyorum.
Merhaba anne.
Ay, başka bir zaman gelsem iyi olacak. Ah, aptal kapı.
Vay canına gitti.
Sanırım bu kadar.
Ay, bir bakayım. Hey, bu sadece küçücük bir nokta. Her şeyi alman gerekiyor derken her şeyi kastediyordum.
Oh, anladım. O zaman başka bir fikrim var. Bunları kullansak nasıl olur? Yapıştır ve çek.
Ne?
Tüh, gerçi işe yarıyor.
Aa!
Şimdi tertemiz oldu. Tek bir tüy bile kalmadı.
Evet, şimdi harika görünüyor. Ama bir bacağım daha var. Bak. <laughs> Hadi geri kalanı da hallet.
Ay.
Sonunda bu zamanı kendime ayırabiliyorum. Ha, yine ne var?
Hey anne, yiyecek bir şeyler istiyorum.
Ay tabii ki benim kıymetlim. Hey uşak, yiyecek bir şeylere ihtiyacım var.
Evet lady'm, buyurun.
Güzel.
Eyvah, onu yiyecek. Hayır hayır hayır, bu iğrenç anne. Ay, dayanamıyorum, ay iğrenç.
Nefis. Ha, ne oldu?
Oh,
Vay canına, burada ne çok yiyecek var. O zaman hepsini deneyelim. İşte bu, bu ve bundan da birazcık.
Ay ay ay, o kadar hızlı değil. Kendine hakim ol. Ketçap, portakal, turşu, bol bol şekerleme. Lezzetli görünüyor.
Gerçekten hepsini yiyecek olamaz.
Oh, oh, hayır, onsuz çok yalnız. Zavallı kalbini çok kötü kırdı. Ah, zavallı kedicik.
Şunları alayım. Gözyaşı martinisi. Kuru, acımsı ve lezzetli. Sen ağla canım, ben bayram edeyim.
Çok zalimsin. Seni terk ediyorum. Oh. Oh, hayır, artık bana olmuyor. Çok şişmanım, uşak.
Ha, bir dakika canım. İşte geldik, bütün giysilerin burada.
Nihayet, bakalım hala içine girebildiğim bir şey var mı?
Tabii canım, acele etme.
Bu mu? Hayır, çok iğrenç.
Ay, gerçekten mi? Aa, siyah olan mı? Aa.
Hayır, bu değil.
Hayır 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 genç bayan, bu kadar dağınık olma.
Bu da olmaz. Giyecek bir şeyim yok. Aa.
Bir düşüneyim. Aha, buldum. İki gömlek al. Onları birleştir. Şimdi dene bakalım.
Ne? Vay canına, inanılmaz. Çok hoş ve rahat. Üzerime tam oldu. Gel buraya, sonunda birlikte alışverişe gidebiliriz. Bir sürü güzel fotoğraf da çekeriz.
Bebeğimizin bugün nasıl olduğunu kontrol edelim.
Aha, bu tatlı ufaklık son zamanlarda çok yaramaz oldu.
Bakalım. Ah, olamaz.
Hey, tatlı turta musludur.
Siz insanlardan nefret ediyorum.
Hayır, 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 dışarı çıkma vaktin geldi. Sadece itmem gerek.
İt canım, it, yanındayım, it. Bakalım orada işler nasıl gidiyor. Ay, sanırım görmezden gelemeyeceğin şeylerden biri.
Ne zavallısınız, hadi ama dikkatini başka yere verme, it.
Oh, merhaba sevgilim, bu anı kaçıramazdım. Merak etme, sana yardım edeceğim.
Hayır, sakın dokunma. Yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin. Hele ben bir.
Oh, hayır hayır hayır, özür dilerim. Gerçekten üzgünüm canım.
Hazır, nişan al.
Hayır, sana yalvarıyorum.
Ateş.
Ay. Oh hayatım, ah benim küçüğüm, güzelim. Oh elim, oh. Olamaz, işte buradaymış. Galiba iyiyim. Teşekkür ederim canım.
Neymiş minik canavarım? <laughs> Yemek zamanı. Ham.
Yine kaçırdın.
Oh.
Oh, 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 oh. Ah, peki, başka bir şey deneyelim. Of, bebek yetiştirmek çok zormuş. Ama işleri nasıl tatlıya bağlarız biliyorum. Oh, bence en çok bu rengi seviyor. Bakalım işe yarayacak mı? Peki ya şimdi?
Aa, evet, ver ver. Çilekler AB negatifmiş, beğendim.
Ya, aferin kızıma. Şimdi de uyku zamanı. Tatlı rüyalar karanlık prenses. Ah, melekler gibi uyuyor. Ha? Pençe?
Inga, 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 inga,
Oh, oh. Oh, ne yapacağım ben? Oh, bir oyuncak bulalım. Şimdi ne varmış burada? Bakalım. Selam Chloe.
inga, ha?
Oh, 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 oh. Yok artık. Peki sıradaki. Başıma aldığım belaya bak. Ah, bak mavi. Ah, Chloe. Son şansın. Ah, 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 sevdin.
Anne.
Peki. Ah, ah, ah. Ah, ah. Sevdin mi?
Evet. Suyunu emmeye geldim.
Selam tatlım. Ah.
Yine.
Oh tatlım. Ah, sana bir şey getirdim. Şuna bak. Korkma, ısırmaz.
Aa, ha, teşekkürler anneciğim. <laughs> Aa, gülümsemem güzel mi? Aa? <laughs> Teşekkürler anne. <laughs>
Ya, çok tatlı. Ah, annenin de atıştırma zamanı. <laughs> Tatlım.
Ha, ne? Ha?
<laughs>
Aptalca. <laughs> Aa, yoruldum. Neredeyse tabut kadar rahat. <laughs> Aa, bu da ne? Aa, yatağın altında canavar olmaz sanıyordum. Vay. Aa!
<laughs> Kızım uyumuş mu? Ha? Nerede bu? Ah, ne? Aa.
Kim yemimi yutmuş?
Hey.
<laughs> Aa, selam anne.
Selam.
Sıra sende.
Ah, peki. Ah, her şey yolundaymış. Ah.
Şah.
<laughs> Ha, a, a.
Tatlım, uyan, okul zamanı.
Hayır.
Ha? Bunu sen istedin. Peki.
Aa, of, hayır dedim.
Uyan.
Beni rahat bırak.
Ha? Peki. Demek sert oynamak istiyorsun. Temizlik yapmalıydım.
Of, 5 dakika daha. Lütfen. Aa, ay.
Peki, 5 dakika daha. 5 dakika daha.
Aa, ne? Of. Aa, peki, böyle zorlamanı hiç sevmiyorum. Aa.
Okul zamanı bebeğim.
Aa, peki. 100 yaşıma geldiğimde evden çıkacağım işte. Ha? Bu da ne? Ha? Ne? Aa, ciddi misin ya?
Ha? Pardon. <laughs>
Aa, neyse. Dur da çantamdan rujumu alayım. Anneme şaka zamanı. Bu şaka çok kral olacak. Ah. Ama sağlam kadındır. Bir şeycik olmaz. Birazcık korkuyu kaldırabilir. Aa, <laughs> hazırım. <laughs> Avımızı izliyoruz. <laughs> Aa, aa, aa. Ne? Aa, evet. Selam anne.
Ha? Ne?
Aa, aa,
Oh, neyse. Harika görünüyorum. Sarımsak. Ah, bazen berbat bir anne olabiliyorum. Ama bu şaka çok güzel. Chloe.
aa.
Sana bir şeyler hazırladım.
Ha, aa, teşekkürler. Gömülmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Ha, biraz acıymış.
Ha?
Aa, ne?
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Bu arada sana bir şey aldım.
Aa, Chloe için mi? Ne? Sarımsak mı? Aa, aa, of, sen derdin ne senin?
<laughs> Kandırdım. Aslında gerçeği burada.
Aa, emin misin?
Evet.
Aa, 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 ha? Bu gerçek mi? Drakula'nın partisi. Aa, aa, anne.
Rica ederim.
Aa, gidiyorum.
Ah, çocuklar, Minecraft işlem rehberim.
Hazırım. <laughs>
Ha? Neye hazırmışsın? Anneni ağlatmaya mı? Gel buraya.
Aa, aa, aa.
Yok artık, kızım. Seni böyle mi yetiştirdim? Oh. Oh. Dur sana yardım edeyim. Şunu deneyelim.
Ve bunu.
Oh, hayır.
Oh, şuna bak. Oh.
Ha, ah, bu da ne?
Sıcacık kıyafetin.
Oh, oh, hayır.
Artık hazırsın. Git. İyi eğlenceler.
<laughs> Tarihin en saçma vampiriyim. Ah, bir fikrim var. Ah, bu sefer ne oldu?
Genç hanım, şapkanı hemen geri takıyorsun.
Ah, peki anne. Taktım. Görüşürüz. Üf. Hey, buldum. <laughs> Hazırım. Hadi bakalım. Vay. Ah, kımılda.
Hey.
Çekil önümden.
Ah, evet.
<laughs> Hey, selam.
<laughs>
Oh, selam canım.
Biraz anneme benziyor ama bir yandan da yakışıklı.
Ha, anladım bebeğim. Ha? Oh, berbat kokuyorsun.
Aa, ne? Aa, ıı.
Oh, aldın mı? Ama sevdim.
Ah, çok mutluyum. Aa, aa.
Sizi karı ve koca ilan ediyorum.
Aa, aa, aa.
Oh.
Bunlar vampirmiş.
Vay, fenaymış kanka. Selam çocuklar.
Ha?
Aa, selam.
Oh, selam. Ha, hadi düğün fotoğraflarımızı çekelim. Ha? Oh. Peynir yiyelim.
Ha.
Evet, içinizdeki canavarı salıverin. Evet, evet, yakınlaşın. Harika, gelin bakalım.
Aa,
Ha?
Ha, bakalım.
aa, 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 ne?
Ha. Ha. Ne? Ha? Ha. Ne?
Ne?
Ne? Sorun değil, bir fikrim var. <laughs> Ve şimdi...
Aa, hayır.
Oh. Oh. <laughs> Ay, neden?
Ah, neden?
Müthiş oldu. Kocaman gülümsüyoruz. Evet, tutkunuzu kalbinizi görelim. Evet. Ah, güzel. Bakın.
Vay!
Aa, vay canına.
Çok daha iyi olmuş.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi kim acıktı?
Oh.
Hı?
Ah, unutmamışsın.
Nasıl unutabilirim ki mutlu yıllar canım?
Ah, ah, leziz. Ne?
<laughs> Şaka yaptım.
Seni yaşlı hergele. Şakayı görürsün.
Kaçmam lazım. <laughs>
Kaçsan iyi edersin. Bu kadar yeter.
Katılıyorum.
Ah,
Çok hızlısın balım. <laughs>
ah, ah,
Çok üzgünüm balım.
ah, ah, buna pırt mı diyorsun? <laughs> Şunu dinle.
Ay, seni seviyorum canım.
Oh, ah, hı, ah, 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 ah. Geçmiş günlere daldık. Hepsini birkaç dakika önce yaşamış gibiyim. Ah, ah, ah. Bu ben değilim. Ha?